Vallahi Hüseyin.
Vallahi Hüseyin.
Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Yine karşınızdayım. Yani Ramazan Ramazan anlatmaya devam, durmak yok. Ramazan ayındayız ve herkesin kandili mübarek olsun. <laughs> Neyse şey yapmayalım. Oruçlu oruçlu ne bu espriler. Herkesin Ramazanı mübarek olsun arkadaşlar. Allah dualarınızı kabul etsin. Onu da buradan söyleyelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü video içeriğimiz abilerim, ablalarım, kardeşlerim, e, sizler için çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Yani sırf motosiklet öğrenin diye arkadaşlar. E, scooter motorda frenleme teknikleri. Bugün onu anlatacağım. Karşıma çıktı. E, ve gerçekten de güzel bir video içeriği olduğuna inanıyorum. Zaten motosiklet nasıl kullanılır adlı videoları da çekmiştim. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. İki part var. E, birinci part da iyi de ikinci part daha iyi. İkinci partı daha çok öneririm. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Daha e, güzel anlatım, onu söyleyeyim. Arkadaşlar dediğim gibi yani fren tekniklerini öğreteceğim size. Ee, ön fren mesela tek başına nasıl duruyor? Arka fren tek başına nasıl duruyor? İkisini sıkınca aynı anda tek başına nasıl duruyor? Onları göstereceğim ki siz de öğrenmiş olun yani. Bazı insanlar var. Bu arada bunun ön freni A B S'li. Bazı insanlar var işte A B S'ye güvenme olur. İşte A B S'ye basarsan taklattırır. Bir anda taklattırır gibi gibi laflar var. Arkadaşlar bunu aklınızdan silin. Yüzde de gitseniz ön frene bassanız A B S asla size taklattırmaz. Kuru yol olsun, ıslak yol olsun ön freni taklattırmaz. Sadece kayacağı yer e, toz, yani toz derken nasıl diyeyim, mıcırlı yerler, işte taşlı yerlerde A B S yokmuş gibi davranıyor ki çoğu motorda böyle, yani mıcırlı yerlerde zaten teker tutunamıyor. E, A B S'de devreye giremiyor. Ondan yani, ama tekeriniz iyi olursa devreye girer. Bakın benimki yaz lastiği, bir de fabrika lastiği. Düzgün bir lastik takarsanız iyi o, tutunur. A B S'de daha iyi işler, onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar şunu da unutmadan söyleyeyim. Ee, telefon otomatik kadrajda. Tek başıma olduğum için tripod var. Bilerek otomatik kadrajı aldım çünkü hem motoru sürüp hem işte X biri al, üçü al, beşi al, yani sıfır altıyı al falan yapamam tek başıma. O yüzden bakın otomatik kadraj, ben nereye gidersem o da oraya geliyor. Bakın şöyle. Çok güzel bir özellik gerçekten. Neyse yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şöyle motorumuza binelim. Ve bu arada bilmeyenler için her zaman motoru ayaklık tarafından binilir. Vitesi dahi olsa ve her zaman sağ fren ön frendir. Onu da unutmayalım. Hemen motorumuzu çalıştıralım. Benimki zaten kumandalı arkadaşlar. Yani anahtar giriş de var da uzaktan kumandalı. Şöyle çalıştırdım.
Motor birazcık bir yağlansın. Çünkü şimdi birazcık motorun içinden geçeceğim. Lastikler falan birazcık mahvolduk ama neyse sizin için diyelim artık arkadaşlar. Abilerim, ablalarım artık neyse. Arkadaşlar hızımızı e, kaçından yapalım? Ya şehir içinde şimdi otuz kırkla gidiyoruz. E, birazcık şehir içi araba olmadığında altmışa kadar çıkıyoruz, altmış yetmiş. O yüzden e, elli altmışla yapacağım. Bakın tam elli veya altmış demiyorum, elli altmış arasıyla yapacağım. Şimdi hem e, çizgiye bak, hem ona bak, hem buna bak yapamam. Arkadaşlar çizgimiz şurada. Arkadaşlar öncelikle arka freni kullanacağım. Tek tek kullanacağım frenleri. Bakın e, çizgimiz orası. Şurada şişe var. Şişeyi koyduğum yerden frenleme yapacağım. elli altmış arası. Önce arka freni kullanacağım. Bakalım ne kadar gidecek. Yani ya da e, ne kadar da duracak. Bakalım hep beraber. Arkadaşlar durduğum yere inanamazsınız. Bakın ee, şey orada. Bakalım otomatik kadrajdan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bakın şişemiz orada. Durduğumuz yere bakın. Bakın full bu mesafe. Bakın ah. Fren kaydırma şeyleri bakın. Daha ben şurada kestim. Buralarda kestim gör. Ee, bakın arkadaşlar. Fren kaydırma. Yani e, lastiği kaydırdım. Bakın buralarda kestim ben, daha yarım yamalak yaptım. Bakın yarım yamalak kaydırdım. Daha orada zar zor durdu. İleride gidiyordu. Yani adım saysam bitmez yani. Saymakla bitmez. Öyle söyleyeyim size. Arka fren neredeyse hiç durdurmadı. Arkadaşlar vallahi arka frenin durdurduğu yeri gördünüz zaten. E, lastiğin kaydığı yeri. Yani daha inanın orada da ön frene bastım. Ön frene basmışsam daha kayıyor yani. Adam akıllı uzadı gitti motor. Yani ellideysem yetmişe çıktı. <laughs> O derece bir hızlanma oldu. Arka fren tek başına hiçbir iş görmüyor. Bir de tekseniz hiç görmüyor. En azından arkada biri otursa ağırlık yaptığı zaman bu kadar kaydırmıyor. Şimdi arkadaşlar ön fren tek başına sıkacağım. Ön frende A B S olduğu için korkmadan sıkabiliyorum. Ve kulağınıza küpe olsun, A B S'siz motor almayın bence. Gerçekten A B S çok önemli detay. Ben de önceden A B S ne lan, A B S ne işe yarıyor diyordum. Bu motoru aldıktan sonra A B S neymiş çok iyi öğrendim arkadaşlar. Ve çok da memnunum. A B S'ye yani e, babanızmış gibi güvenin arkadaşlar. Cidden annenizmiş gibi güvenin. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama affedersiniz siz de bokunu çıkartmayın yani. Şimdi arkadaşlar ön freni deneyeceğim. elli altmışa gelirken. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ee, <laughs> otomatik kadrajdayız şu an. Kadraj beni görüyor mu bilmiyorum da tam yani telefonun yanında durdum. Şöyle geri geleyim. Tam ee, telefonun yanında durdum. Şansa bakın. Ee, şişenin olduğu yer burası. Tek frenleme yaptım ha bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tam on üç adım arkadaşlar. Ön frende A B S var. Hiç kaydırma yapmadı. on üç adımda durmuşum. on üç adımda ne demek? Yani bir adımın bir metre olsa on üç metre demek. Hadi on metre olsun yani. on metre olsun. elli altmışa giderken elliye geçiyor tam kilometrede. elli beş altmış civarı. Yani on metre. Tek fren on metre ve arka fren inanın bana yirmi metre gitti ya. Gerçekten yirmi metre gitti. Belki de daha da giderdi. Ben ön frene bastım yani. Arka sallı kendini gidiyor motor. Şimdi arkadaşlar en önemli şeye geldik. İki frenin de kullanımı, tekniği. İki freni birden sıkacağız. Bakın iki fren nasıl e, iyi bir şekilde duracak, iyi bir performans gösterecek. Hep beraber görelim. Arkadaşlar vallahi frenleri kopartacaktım neredeyse. Arka fren yine kızakladı, kaydırdı. En azından bakın biraz daha iyi mesafede durduk. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ön fren, ön lastikle dokuz adım diyelim. dokuz adım. İşte diğeri on üç metresi, bu da dokuz metrede durdu. Yani motorun ağırlığı da önemli. Benimki yüz otuz kilo. Ben de yetmiş beş kiloyum. iki yüz beş kiloyuz toplamda. Tam dokuz adımda durdu. Yani hızlı da geliyordum. Bir daha deneyeceğim sizin için. Bakalım bu sefer e, ne kadar mesafede duracak. Yine dokuz adımda mı duracak? Vallahi freni koparacaktım yani. O derece.
Arkadaşlar bu sefer de yine burada durdum. Hemen bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sefer de sekiz adımda durmuşum. sekiz metre diyelim arkadaşlar. Yani e, lastikleri de göstereceğim size. Yani ön fren bile, A B S bile durmak için o kadar çaba gösterdi ki anlatamam. Şimdi yani sekiz metre nerede? on üç metre nerede? yirmi, yirmi metre üzeri nerede arkadaşlar? Gerçekten metre deyip geçmeyin, çok önemli. Zaten videoda gördüyseniz frenleri öyle basıyorum ki yani ben bile koltuktan öne doğru geldim o derece arkadaşlar gerçekten. Yani siz siz olun, bakın altmış bile gerçekten çok hızlı duramıyorsunuz. Şöyle hatta lastiklerimi göstereyim size. Şöyle e, çıkartayım şunu. Bakın arkadaşlar. Lastiklere bir bakın. Görüyorsunuz yani. Şöyle. Bakın. Hele arka lastik. Bak of, arka lastik. Şuna bakın arkadaşlar. Bak. Oo, sıcak. Çok sıcak. Vallahi aşırı sıcak. Arkadaşlar lastiğim gerçekten gitmiş. Öyle böyle değil. Arkadaşlar lastiğim gitmiş. Ee, alt tarafa I B A N'ımı koyuyorum. <laughs> Para gönderirseniz sevinirim. Lastik alacağız. Bakın arkadaşlar şöyle gösterelim yine. Lastikte yani e, izler çıkmış arkadaşlar. Şöyle de ne yapalım? Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bakın şişemiz orada. Basmışız oradan şimdi. Geliyor. Bakın bunlar benim lastik ha. Bu, bu benim lastik. Bu da ön fren birazcık kaydırma yapmış. E, haklı abi. Yani iki yüz kiloyu durdurmaya çalışıyor. Bakın şimdi oradan bir başlıyor. Bak gördünüz zaten. Oradan bir başlıyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Bu arka lastiğin performansı he. Bakın ta buralarda durdu. Ta buralarda durdu arka lastiğin performansı. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Yani arkadaşlar gerçekten ee, çok sıkıntılı şeyler. altmış bile gerçekten çok hızlıymış, onu anladım. Bu arada e, güneş de iyi vuruyor, iyi çıkıyormuşum. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuz da bu kadardı. Gerçekten e, güzel bir video oldu. Hem bilgilendirici bir video oldu. Bu videoya çok e, like gelirse, yorum gelirse aynı videoyu vitesli motorla çekeceğim. Bende R S iki yüz de var. O da iki yüz C C'lik. Aynı videoyu onunla da çekerim. Onu da söyleyeyim size. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.